Merhaba Keşif Haritası takipçileri. Bugün sizi on üçüncü yüzyılın en büyük kaşiflerinden birinin hikayesine götürüyoruz. Marco Polo, onun İpek Yolu'ndaki inanılmaz yolculuklarını, Kubilay Han'la ilişkisini ve dünyaya bıraktığı mirası detaylarıyla anlatacağız. Hazırsanız zamanda bir yolculuğa çıkalım. Marco Polo kimdir? Marco Polo bin iki yüz elli dört yılında Venedik'te doğdu. Ailesi dönemin önemli tüccarlarından biriydi. Babası Niccolo ve amcası Maffeo Polo, ticaret yapmak için doğuya uzun yolculuklara çıkmış tüccarlardı. Küçük yaşlardan itibaren ticaretin ve uzak diyarların hikayeleriyle büyüyen Marco, bir gün kendisinin de büyük bir yolculuğa çıkacağını bilmiyordu. Fakat kader ona bambaşka bir yol çizdi. bin iki yüz yetmiş bir yılında babası ve amcası ile birlikte büyük bir keşif yolculuğuna çıktı. Hedefleri Çin'deki Moğol İmparatorluğu ve onun büyük hükümdarı Kubilay Han'ın sarayına ulaşmaktı. Bu yolculuk tarihin en büyük seyahatlerinden biri olarak kayıtlara geçecekti. Marco Polo'nun büyük yolculuğu. Marco Polo'nun rotası İpek Yolu boyunca ilerliyordu. Peki hangi bölgelerden geçti? İlk durakları Orta Doğu ve İran. Orta Asya'da Buhara, Semerkant, Pamir Dağları. Sonunda Çin'e ulaştılar ve Kubilay Han'ın sarayına kabul edildiler. Bu yolculuk tam dört yıl sürdü ve Marco Polo on yedi yaşında kendini Moğol İmparatorluğu'nun kalbinde buldu. Çin'de Moğolların egemenliğinde Kubilay Han'ın gözdesi haline geldi. Han, Marco'nun zekasına ve gözlem yeteneğine hayran kaldı ve ona birçok önemli görev verdi. Çin'de on yedi yıl boyunca yaşadı. Han adına elçilik görevleri yaptı, farklı bölgelere gönderildi. Çin'in ticaret yollarını, gelişmiş şehirlerini ve teknolojisini Avrupa'ya ilk anlatan kişi oldu. Marco Polo, kağıt para, posta sistemi, gelişmiş limanlar ve şehir yapıları gibi o dönemde Avrupa'da bilinmeyen birçok şeyi kaydetti. Ancak bu bilgiler Avrupa'ya döndüğünde kimse tarafından ciddiye alınmadı.
bin iki yüz doksan iki yılında Marco Polo ve ailesi Çin'den ayrıldı. Dönüşleri deniz yoluyla oldu ve birçok ada krallığını ziyaret ettiler. Ancak dönüşleri üç yıl sürdü ve Venedik'e vardıklarında tarihler bin iki yüz doksan beşi gösteriyordu. Ancak Marco Polo'nun maceraları burada bitmedi. Venedik, Cenevizlilerle savaş halindeydi. Marco Polo bir deniz savaşına katıldı. Esir düştü ve Ceneviz hapishanesine atıldı. İşte burada tarihin en önemli kitaplarından birini yazmaya başladı. Marco Polo'nun Seyahatnamesi, dünyayı değiştiren kitap. Marco Polo, hapishanede bir yazar olan Rustichello da Pisa ile tanıştı. Ona tüm maceralarını anlattı ve bu anlatılar Marco Polo'nun Seyahatleri adlı kitabını oluşturdu. Bu kitap Avrupa'ya Çin, Orta Asya ve İpek Yolu hakkında detaylı bilgiler veren ilk eser oldu. Pek çok kişi bu anlatılanlara inanmadı ve Marco Polo'yu bir yalancı olarak gördü. Ancak kitabı okuyan biri onun sözlerine çok dikkat etti. Kristof Kolomb. Evet, Marco Polo'nun kitabını büyük keşifler çağını başlatan eserlerden biri oldu. Marco Polo'nun mirası gerçek mi, efsane mi? Tarihçiler arasında hala tartışma var. Marco Polo gerçekten Çin'e gitti mi, yoksa duyduklarını mı yazdı? Çin kaynaklarında Marco Polo'dan neden bahsedilmiyor? Polo'nun bahsetmediği önemli şeyler var mı? Örneğin Çin Seddi'nden hiç bahsetmemesi. Günümüzde yapılan araştırmalar onun gerçekten Çin'e gitmiş olabileceğini doğruluyor mu? Bu sorular hala gizemini koruyor. Ama bir gerçek var ki Marco Polo'nun anlatıları Avrupa'nın gözünü Uzak Doğu'ya açtı. Marco Polo yalnızca bir gezgin değildi. O, bilgi taşıyan bir elçi, kültürleri birbirine bağlayan bir köprüydü. Onun yolculukları sayesinde Avrupa, Çin hakkında daha fazla bilgi sahibi oldu. Kitabı coğrafi keşifler döneminin başlamasında büyük rol oynadı. Bugün bile onun izi İpek Yolu'nda ve tarih kitaplarında yaşamaya devam ediyor. Eğer siz de Marco Polo'nun keşifleri hakkında daha fazla içerik istiyorsanız yorumlara yazın. Keşif haritasında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanala abone olmayı unutmayın.